Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için ben fincanımı kapattım. İzleyen arkadaşlarım adına da bütün pozitif enerjimi göndererek niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu neyse, nereden haber bekliyorsak, içimizdeki hani o yüreğimizde yatan asıl sebep neyse onunla alakalı niyetlenin bakalım. Neler söyleyecek bize fincanımız? Hep birlikte dinleyelim. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra ben size şöyle gösteriyor olacağım. Güzel bir gözyaşıyla merhaba dedi fincanımız bize. Çok da güzel iç açmışız diyebilirim burada. Birlikte göz atalım. Size de gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğüm şekilleri aslında burada gördüğünüz üzere sanki hiç telve değmemiş gibi. Bu aslında sizin bir ben önceden şöyleydim ama artık böyleyim dediğiniz hem bir değişim hem de var olan sıkıntınızla alakalı da arkadaşlar ciddi anlamda 3 rakamı da şurada duruyor. Rahatlamanız, içinize dökmeniz anlamına gelir bu görsel, bu rahatlama, bu şekilde. Zaten şurada iki kişi kafa kafaya vermiş inatçı iki keçi gibi görünüyorsunuz tam yüreğinizde. Yani ben bu insanla olan iç savaşım, dış savaşım, psikolojik savaşım, güç savaşım şey var orada yani sizin için. Şimdi aslında baktığım zaman bu içinizdeki inatçı keçi ile sizin aranızdaki diyalog patronunuzla mıdır? Evden biriyle midir? Bunun cevabı sizde. Belki evladınızla didişiyorsunuzdur ama bir şekilde birisiyle net inatlaşıyorsunuz. Hatta bu öncelikle ikinizin de çok haksız olduğunuz, aslında haksızlıktan kastım şu: ne sen %100 haklısın ne de o %100 haklı ya da direttiğiniz konuda aslında ikiniz de önünüzü göremiyorsunuz. Eşit şartlarda bir öngörememe durumuna rağmen bir inat etme, inatlaşma görselleriniz çıkmış burada arkadaşlar. Ayaklarınız yere basmıyor. İkiniz de bir konuda diretiyorsunuz şeklinde görüyorum. Sonrasında insanlar, özellikle bir kişi sizinle konuşmaya çalışıyor. Hatta bir büyük, işte patronunuz, amiriniz, yaşça büyüğünüz bilmiyorum. Almış karşısına sizinle konuşmuş. İyi ama tatmin olunmamış. Yani aslında onun da söyledikleri boş. Şimdi arkadaşlar bir kişi özellikle gerçekten uçurumdan aşağı düşmek üzere ki bu karşı taraf. Yani aslında göz göre göre de yanlışa gidiyor dediğiniz bir döngü içerisindesiniz. Yani bir itibar kaybı belki yaşayacak ya da bir hata yapıyor orada. Siz de küçük bir umut, küçük bir şeyi yani aslında Bana iyi gelmez ama hani çok da bir şey beklemiyorum ama dediğiniz bir şey tutunmuşsunuz ki çok da iyi gelmiş. İyi ki tutunmuşsunuz. İyi ki tutunacaksınız arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Şu yaşadığınız her neyse aile içerisinde de 15 rakamını net görmekteyim arkadaşlar. Ve yine bir o tarafa bir bu tarafa bakan birisi görüyorum. Aslında başı öne eğik birisi görüyorum. Yani sizin aile fertlerinden çok net yardım alamadığınız bir döngü olabilir. Uçan halı gibi ata binmiş uçuyor gibisiniz. Böyle sanki altınızda bir zemin var. Bu zeminde yukarıya doğru sizi uçuruyor. Bu da işte hani uçan halı mı desek, ata bindik de şallanıyor yukarıya doğru mu desek. Hani her türlü sizin aslında o tutunduğunuz küçük umut sizi güzel yere getirmiş. Ayak bağı olan az önceki inatlaştığınız kişiyle alakalı da bir uçurum kenarında yanlış kararla aslında sizden ya ona değer vermiyorsunuz ya artık onu güçlü görmüyorsunuz ya bir sürü ya denilebilir. Bir şekilde hata etmiş ama sizin uyarılarınıza rağmen sizi dinlememiş. Şimdi aile fertleri de hatta bence sülale fertleri de oldukça yakından yakından arkanızdan bir şekilde bu konuşma var. Biat ediyor iki kişi. Resmiyet var burada, bir haksızlık dediğiniz noktada. Bakın ben burada bu resmiyeti genelde hak arama diye değerlendiririm ama bu bazısı için dava ise de hak aramak diye gösterir. Dolayısıyla da benim burada size söyleyebileceğim sizin anlık bir iş hayatınızda bir değişim imza attınız. İşte sizin artık adınız, mevkiniz yükseldi, iş değiştirdiniz. Belki şey için imza atıyorsunuz burada, tayin için verdiğiniz belge bilemem ya da haksızlığa uğradığınız bir nokta ama neyse arkadaşlar bu iki kişinin ayaklarınızı kaydırmak istediğinden aslında sizin hakkınızı o iki kişinin kafadar olup da ayağınızı çelme atmaya çalıştığından, yani işte kendinizi kollayın ya da aile fertlerinden iki kişi yapmış zaten bunu. Böyle özür diler gibi önünüze eğiliyorlar. Hani yanlış tabir etmek istemem ama secde eğilircesine ayaklarınıza doğru eğilmiş iki tane insan var. Bu da sizin hayatınızda aslında bu sürecinizde sizin de artık onların size yalan yanlış yaptığını bildiğiniz, yani ayyuka çıkmış artık o insanlar mimlenmiş. O iki kişiden gelecek bir geri adım diyebilirsiniz. R yapacaklar. Direttikleri konuda R yapacaklar ve hak hukuk meselesiyle bağlantılı. Şimdi siz şunu yapmışsınız. Bu hakkı almış olabilirsiniz. Edindiğiniz işte belki mahkeme sonucu çıkmış olabilir. Bir edindiğiniz mal olabilir burada. Ama bu sizi gerçekten mücadele ettiğiniz iki keçik burada yine çıkıyorsunuz. Ama burada sonuçta bir şeye sahip bir şekilde duruyorsunuz. Bu 1, 2, 3 tane insan sizin karşınızda durmuş. Bunun kafası büyük, taşınmayı istiyor. Aslında sizinle bu fikirde olmak istemiyor. Ya da o ortada üçüncü kişi olarak dediğim Şöyle 3 kişi var karşınızda, siz bir hak edinmişsiniz, mal edinmişsiniz ya da bir yere gelmişsiniz. Karşınızda 3 tane çalışan olsun, örnek veriyorum. Bu üçü de aynı şeyi istiyor gibi, talep ediyor gibi sizden ya da aynı şeyi düşünüyorlar. Karşıt düşüncedeler sizinle. Size gelmişler ve diyorlar ki biz bunu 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 istiyoruz. Ama ortadaki kişinin kafasında araba çıkmış. Ya uzaktan gelen birisi uzağa gitmek istiyor ya da zaten o iki kişiyle hemfikir değil. Yani şu kişiyle şu kişiyle hemfikir olmayan biri var. Kafasında araba var, basıp gideyim buradan diyor. Seninle bu karşıtlığı yaşamak istemiyorum diyor ama işte aşağıdan da biri onları net destekliyor. Yani bir grup var karşınızda. Sizin bu hak aldığınız sonrasında kendi aralarında çatallaşma yaşayacaklar. Yaşıyorlar da. Size de gelir haberleri. Haberlerini de alıyorsunuz. Hatta sizin arkanızda bir kişi var. İki tanesinin haberini vermiş size. Bırak onları, sabret, şöyle olur böyle olur. Onlar aslında şöyle yapacak diye. Bu haberi aldıktan sonra müthiş bir rahatlamanız çıkmış arkadaşlar. Zaten bana kalsa borcunuzsa da mirasınızsa da bence davanız da olabilir ama hak ettiğiniz o ne ise ödeme ya da alma, borç ya da işte kazanım bilemiyorum. Çok net dışarıdan gelen temiz haberlerinizin ardı ardına dizildiği bir döngüdesiniz. Kısmetlisiniz arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle düşünün. Bugün bir şey diliyorsunuz. Bugün olmuyor ama yarın oluyor. Diyorsunuz ki ben bu yaz şu borcumu bitiririm. Bu yaz olmuyor ama kışa doğru oluyor. Yani birazcık belki kanırtıyor, belki biraz acıtıyor ama sonunda elde ediyorsunuz. Bir dikkat edin. Hayatınızla geçmişinizi bir yargılayın, sorgulayın. Hani elde etmek isteyip de edemediğiniz var mı? Çünkü kısmetiniz o kadar açık bir döngüye giriyorsunuz ki. Diyor ki sen bugün dilediğin, istediğin ne varsa bugün dile, sana yarın gelecek. Hani çok boş insanların lafları çıkmış, canınızı sıkamayacak. Siz o kadar çok net ardı ardına haberler alacaksınız ki paketleriniz ya da işte bu kısmetleriniz, haberleriniz, küçük paralarınız diyebilirim. Ardı ardına dizilmişler. Ondan sebep sizi şöyle bir rahat bir Mayıs'ın şurada 3 günü 5 günü kaldı. Ben artık hani günde şey yapmayayım ama Haziran. Hadi şurada bir haftamızı, Mayıs'ın son bir haftasını ki müthiş bir gözle takip etmekte sizi. Haziran ayında müthiş bir rahatlamaya doğru gideceksiniz arkadaşlar. Yok, o iki kişi biat ediyor dedim ya, net. Bir telefon haberi alıyorsunuz. 3 rakamı çıkmış burada. Bence Haziran'ın 3. haftasında sizin hayatınızda size o biat eden, özür dileyecek olan insanlar gelmedi. Yok öyle bir şey olmadı ama etmeye niyetlenmiş ve edecek diyor aslında burası bana. Sana gelmedi mi? Gelecekler ama diyor yani net bir şekilde. Arkadaşlar şimdi sizin o asıl didiştiğiniz hani insan, uçurumun kenarındaki olan insan demiştim ilk açtığımda hatırlarsanız.
Şimdi şöyle bir görü var burada. Ay, iki tane devenin ardı ardına durmuş. Siz bayağı kısmetli bir işe kalkışacaksınız ya. Bu Haziran sonrasında şahin gözlü bir insan var, keskin gözlü. Takip ediyor ama siz iki tane deve gibi yan yana durmuş iki insan. Şimdi kısmet olarak baktığımda hayırlı bir mala kavuşmak mıdır sizin nezdinizde, yoksa gerçekten aşk hayatınızda birisiyle beraber olacaksınız da birbirinizin kısmeti misinizdir? Öyle bir görselde de var açıkçası. Karşınızdaki insanlar kesinlikle bu iki kişi şu insanın arkasına durmaya çalışıyorlar. Gelip sizden özür dilenecek, bu özür dilenecek ayyuka çıkacak diyor. Karşınızdaki iki tane insanın arasında duran, ortada kalan aracı dediğimiz kişinin altı boş. İstese de kollayamaz zaten, istese de yapamaz. Ve mutsuz olacak bir yüz görüyorum burada. Arkadaşlar siz Haziran sonu Temmuz ayında en geç bu özür dilenmiş, dilenecek dediğimiz konuyla bağlantılı arkasına saklandığı kişinin de ne yaparsa yapsın onları kurtaramayacak. Yani hani dersin ya, ben seni artık kurtaramam, %100 suçlusun hani. %100 ortaya çıktı senin niyetinde, yaptıklarında. Hani benim elimden hiçbir şey gelmez, çekeceksin, faturanı ödeyeceksin dedikleri bir konuşma olacak ki nitekim bakar mısınız? Yani şuradan akar da yine aynı edebiyatı karşılıklı olur mu ya? Sizin hayatınızda bence şu an hesaplaşmak istediğiniz birisi var. Net iki kişi olarak da özür dileyecekler sizden. Birbirlerinden bağımsız konular olabilir. Biri kariyer hayatındadır, biri aile hayatındadır arkadaşlar. Ben fincanı size anlattığım için burada siz hangisi olduğunu kararı verecek merci sizsiniz. S harfi görüyorum. Bence bir çift durumu net var aşk tarafında. S harfi ortanızda durmakta karşılıklısınız. Kafa kafaya vermişsiniz. Net ayaklarınızın ucundaki sıkıntılı süreci geride bırakacaksınız. Temmuz itibariyle yeni aşk gelir. Yeni sevda, yeni işte evliyim ben zaten, ne sevdası benden geçti demeyin öyle. Aranızdaki pürüzler vardır, sorunlar vardır, aile meseleleri, maddi problemler vardır. Hani böyle insan böyle bir rutine bağlar, monoton bir hayat yaşar evlilikte de dersin ki sonra işte tam da Temmuz'dan sonra ya iyi insan, ben doğru insanla evliyim, hayatımdaki insan iyi ki var, ben gene de seviyorum eşimi dersin. Evliyseniz de. Ha diyeceksiniz ki bekarım, o zaman diyorum ki size ben net bir şekilde karşınıza şey geliyor. <laughs> Yani burada yeni biri gelir. Diyeceksiniz ki niye durdunuz acaba, ne gördünüz de söylemiyorsunuz. Yok, ben şimdi şöyle ailenin ortasındaki bir mantar görüyorum. Bir şey türüyor habire. Bir bumerang misali çabucak türeyen, çabucak üreyen, hemencik çoğalan bir şey varmış gibi çıkmış burada. Sonrası çok dedikodu tadındaki konuşmalarınız olmuş. Ben size şunu söyleyeyim. Ailedeki yüreğinizin ortasında aslında hem aile hem de yürek ortası. İçinizin tam içi ortası dediğim noktadır. Hem de hane olarak değerlendirilebilir.
Şimdi siz orada dimdik duruyorsunuz, göğsünüz dik. Şimdi bunca konuşmalar, hani hayatınıza biri girdi konuştular, partner tarafından başladık ya. Dedikodunuz mu yapıyor? Yapsınlar diyeceksiniz. Gerçekten çok boş konuşmalar. Sizin hayatınızı kökten etkileyecek bir dedikodu, bir konuşma, bir o, bir bu kalmamış arkadaşlar. Siz artık yeteri kadar çekilen çileleri geride bırakmanın yoluna girmişsiniz maşallah. Birini öldürmüşsünüz içinizde. Çok inatçı. O zaten kendi seçimiyle aslında uçurum kenarından gitti dedik. Şimdi üç ayaklı bir baş, bir kapalı ortamda 1, 2, 3 kişi konuşuyorlar. Sonrasında bir insan size bir şey söylemeye çalışıyor. Biri durduruyor. Dur diyor, sen sus. Zaten siz burada sizden olan <laughs> şu iki kişiyle konuşuyorsunuz. Şöyle oluyor. Kapalı kapalı arkasında 3 kişinin konuştuğunu görüyorum. Sonrasında bir insan şuradaki insanın lafını yanınızdaki insana söylüyor. Size gitmesin diye. Arkasında gizlemiş. Bak bunu bunu dedi, sakın ona söyleme demiş. Söyler mi? Siz belki hissedersiniz, bilirsiniz. Çünkü yanınızdaki insanı baş tacı edeceksiniz. Yanınızda çok güvendiğiniz biri olacak. Yani sadece herkes arkanızdan kuyu kazıyor diyemeyeceğim burada. Net bir şekilde onu duyduktan sonra diyeceksiniz ki sen ne kadar iyi niyetliymişsin. Sen benim asıl dostumsun ya da çalışanımsın, sağ kolumsun, sekreterimsin, asistanımsın, bir şeyimsin ama sensin yani diyeceksiniz arkadaşlar. Kariyer hayatınızın önü açık bir şekilde ilerler. Bunca dedikodu sadece ailedeki birçok şeyi aşmışlıktan ve aşk hayatınızla alakalı, yani evliliğinize yansıyan şeylerin sonucunda konuşmalar olacak. Nazara döndürmüyor. Zaten siz de çok etkilenmeyeceksiniz. Konuşa durun deyip geçiyorsunuz. Öyle de yapmanız doğrudur diyorum arkadaşlar ve ben görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Sabahları ayrı, akşamları ayrı iki bakımla karşınızdayım. Ve her yeni bir gün, yeni bir can, yeni bir nefes, yeni bir enerji katılıyor aramıza. Yeni katılan arkadaşlarım da gönülden hoş geldiniz arkadaşlar. Enerjinize sağlık. Sonundaki sohbet kısmımı tamamen şundan yapıyorum, bilin sizler de özelden de mesaj atıyorsunuz. Benim hayatımda şu sorun vardı. Ben sizinle beraber bu enerjiye çok adapte oldum ve gerçekten hayatımda bazı olumlu değişimler oldu ve bunu sizin konuşmalarınızla yapabildim. Kimsem yok, bir tek sizi dinliyorum gibi çok fazla talep, mesaj, istek oluyor. Bunu gördüğüm, bildiğim için bu enerjiler zaten bana pozitif enerji veriyor ve beni besliyor. O yüzden eksilmeyin arkadaşlar. Gönlünüze, enerjinize sağlık. Benim için burası da çok kıymetli. İyi ki varsınız. Hata yapıyorumdur, yanlış yapıyorumdur. Dilim sürüşüyordur, ifadede yanlışlıkla yapıyorumdur. Aynı şeyler çıkıyor olabilir. 3 sene oldu ben buradayım. Çok güzel ifade ediyorsunuz saygı çerçevesinde. Saygım gerçekten sonsuz. Eleştirilerinize de, önerilerinize de açığım. Gönlünüze sağlık. Hani saygı çerçevesi benim için en önem verdiğim yer. Çok şükür iyi ki varsınız. Gerçekten tüm eleştirilerinize de saygı duyuyorum arkadaşlar.
Ne yaşadığınızı bugün tek tek bilmem mümkün değil. Çok kalabalık bir yer burası. Ama şuna inanın olur mu? Bugünün çıkmaz sokak dediğiniz, şer dediğinizin yarına hayırlara vesile olabilmesi için geldiğini bilin. Bu kapıyı kapanmışsa yarın bir kapı açılacak olduğuna umudunuz hiçbir zaman bitmesin. Çünkü en büyük düşük, hani bizi düşüren, gardımızı düşüren, modumuzu düşüren, her şekilde etkileyendir aslında umuttur. O yüzden benim size tavsiyem, naçizane tavsiyelerim bunlar sadece. Keza şunu da söylemek istiyorum size. Zaten her şekilde şu var. İlahi adalet evrende öyle güzel işliyor ki sana kim ne yaşattıysa aynısını yaşayacak. Sen içini rahat tut. Ona hiç beddua edip de ağzını kötüye negatife bulaştırma sen. Sen içini rahat tut. Evren, ilahi adalet öyle güzel bir ne yaptıysan aynısını yaşamadan bu dünyadan göçe izin vermiyor ki. O yüzden geçici zaferleri vardır o insanların. Sen onların geçici zaferlerine aldanma. Gerçekten su akar yolunu bulur de. Derim, tavsiyemdir. Böyle insan aşabiliyor, sıkıntısının üstesinden gelebiliyor çünkü. Diyeceklerim böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar. Başta en önemli şey sağlığımız. Sağlığımız yerindeyse her şeyi hallederiz. O yüzden arkadaşlar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.